Şöyle tekrar göstereyim gidiyor. Bizim kızlara söylesen pazardan mal mı alınır ya der. İlk defa ceviz gör.
Ai chụp hình à? Rồi ok, chụp đây, chụp đưa năm xị.
<laughs> Aa, okay.
No sugar, no spicy.
Oh, no sugar.
60. Half kilo, 500 Vietnam.
Okay. How much this?
60.
60.
No sugar.
Karakovan balım ne bu? Böyle petekli var. Şunlar 150 bin.
Кого? А, Face ID?
Bakın fiyatları. Döner fiyatları.
Чтобы код не вводить.
Şu şekil döner var.
Еще и код вводить.
Заебись идея. Не, это да, это по-любому.
Oo, bayağı bir dolu ha.
Ебальник это чтобы в приложение войти, а код не вводить.
Ekmeğe baksana, kocaman ekmek. Abi çok büyük lan.
С этого кода
А,
Face ID еще
Arkadaşlar dana eti bu.
Trừ là 2 2.
Şöyle tekrar göstereyim. Görüp de anlamayanlar var. Şöyle bakın arkadaşlar. Domuz değil yani. Anlatabiliyor muyum? Tavuk. Tavuk eti. Ama var ya battal beden ha. Yani doldurdu abim. Vallahi harbi harbi doldurdu. Helal olsun ya. Süper. Döner de şöyle.
20, just 20.
Çok güzel. Bu arada herkese selamlar arkadaşlar. Her şey yolunda mı? Keyfiniz yerinde mi? Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, yine emekçi ablamız çalışıyor. Sokaklar çok güzel. İki motorun geçeceği bir sokak yani. Böyle gidelim. Evet, böyle insanların yaşadığı odalar. İnsanlar burada yaşıyor. Evet. Küçük küçük odalar, evet. Bakalım. Evet, mutfağı var. Yukarıda yatağı var. Şekil. Düşük bütçelerin yaşadığı yerler ya işte. Şöyle güzel, güzel bir manzara. Hello. Harika. Çok canlı bir yer. Olmazsa olmaz Vietnam bayrağı. Yine bir tane pazar buldum.
Harika. Hello. Ablam gene böyle çiçekleri yapmış. Taze mi? Taze çiçekler. Çok güzel renkleri var ama. Harika. Vallahi bayıldım renklere. Pembesi var, turuncusu var. Ya süper süper. Şurada bir şeyler daha var. Bir de ona bakalım. Bak asıl şeyler şunlar. Görüyor musunuz? Renkleri. Harika. Huzur veriyor insana. Renk. Şu şekil meyve tabağı yapıyor. Bunlar herhalde yılbaşına özel mi bilmiyorum. Veya hediye paketi mi? Doğum günlerinden kullanılıyor bilmiyorum. Ama bu şekil güzel paketler var. Yine böyle çakma ürünler. Pantolonlar. O Burberry. Güzelmiş pantolon. How much this? How money?
200.
Oh. Okey, 180-200 bin dong. Ama kalitesi güzel. Yumuşak. Süper. Thank you. Harika. Burada çok güzel şeyler var ya. Tişört, mişört. Hello. Bak böyle mavisi falan da varmış. Okay. Thank you, thank you. I see. Harika. How much? 100?
100.
100. 105. Ah, 120. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. No, no. I return. Okay, thank you. 120 bin dong diyor. Bak şu da güzelmiş. Güzel pazarmış burası. Ucuz şeyler var. Kızlar bir şeyler beğeniyor. Şimdi ChatGPT'den baktım da bu markanın pazarın tamamen böyle yerel bir pazar olduğunu söylüyor. Hatta şöyle bir girelim. Şuralara bakalım. Evet, yemek yiyorlar. Güzel. Bizdeki şeyler gibi ya, yerel pazarlar gibi böyle muzlar kıyamet. Dökülüyor. Her yer muz. Abim böyle bal satıyor. Karakovan balım ne bu? Böyle petekli var. Şunlar 150 bin dong. Oo. It's good. Okay. Şöyle 300K'ya var.
No, what is this? Oh, okay. Thank you, thank you, thank you.
Chị đó nó lẹ ra luôn. Bỏ dưới chịu dắt với nhau ra. Bỏ rổ bỏ.
İlk defa ceviz gördüm. İlk defa. Kırmızı patates. Böyle bir yere geldim. Ocak için gaz alacağım. Abi çok değişiyor fiyatları ya. 30'a var, 20'ye var. Bak burada da 15.000 dongmuş. Ya 30'a var. Bak yarı yarıya değişiyor fiyatlar. Görüyor musunuz? Bak pazardan alıyorum. Fiyatlar yarıya değişiyor. Daha ne yapayım abi ya? Şuna bak ya. Gelmişken burayı da size gezdireyim arkadaşlar. Böyle bizdeki hırdavat dükkanı gibi. Her türlü şey var yani. Ne istersen var. Şemsiyedir, işte bisiklet kilididir, kettle'dır, pilav pişirme makinesidir. Efendime söyleyeyim. Ampul, fiş, tabak, çanak. Her şey var. Şampuan, temizlik ilacı, plastik dolaplar, aspiratör, vantilatör. Var var, her şey var. Pazar arabası bile varmış. Süper. Böyle. Burada da yine böyle çantalar mantalar satılıyor böyle. Gözlükler. Saatler. Çok güzel saatler var mesela. Evet. Cüzdanlar. Parfümler.
Mà đi bung rồi.
Evet, Vietnam halkı. Genç kızlar bile bak bu pazardan alışveriş yapıyor, görüyor musun? Bizimkilerine yaptıramayız pazardan alışveriş anasını satayım. Bak genç kızlar geliyor buradan tıkır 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 giysilerini alıyor gidiyor. Bizim kızlara söylesen pazardan mal mı alınır ya der. Çok güzel çocuk elbiseleri. Burada yine böyle terlikler, şapkalar, her türlü şey var.
À, chụp hình à, rồi ok, chụp đây, chụp đưa nam sĩ.
Boxer mı lan bu?
Ok. Beautiful.
Abla benim kasa büyük ya. Bu olmaz ki. This is small.
Nhỏ lại đây.
This is small.
Đây đây.
Ya.
Ok, xem xem.
Abla kasa büyük. No no, this small.
Xem xem. À cái này à, cái này à.
No, o slip mayo gibi ablacığım ya.
Mà no lít.
This
Made in Vietnam. À cái mông mà.
ya big. <laughs>
Bò bò ít à.
Büyük büyük. Thank you.
Mua dạo này vui không?
Abla biz iri kasalıyız yani kemikli adamız.
À, chụp hình đó là
<laughs> Ya dedi geçen anlatmıştım ya videomda. Onun için boxer getiriyor arkadaşlar. Çok zor bulursunuz. Kızlar bir geçsek. Sorry.
Ấy là không có màu khác hả anh?
Aman hep gençler var ya maşallah.
À, lấy màu khác đi, đừng lấy màu đen trắng đi, lấy màu đỏ trắng.
Çok güzel.
Em tìm chị em.
Buralarda her şey var arkadaşlar. Vazodur, bardaktır, çanaktır. Böyle çok ucuz paralara alabileceğiniz harika bir pazar. Ya şöyle bir 1000 lira harcasanız 4-5 günlük giysinizi alırsınız. Rahat alırsınız.
Ông xuống nó 18 năm na 17.
Çok büyük pazarmış ya burası da. Burada böyle dikiş yaptılar da var. 50 tür dikiş yapıyorlar.
Chị điện em hả?
Bir sürü ip var şeyinde. Kışlık, yazlık, montlar, kabanlar.
Là bây giờ là hai sổ hay là một sổ?
Harika. Burada ayakkabı şey. Ne oluyor lan? Hello. Thank you. Evet. Ayakkabı bölümü. Crosslar, mroslar. Şunları 150-200 bin dong alırsın. Orijinal değil ama dayanıklı. Dayanıklı olduğunu biliyorum.
Tavalar.
Hello.
Hello, how are you?
Hello.
<laughs> Oh, thank you, thank you, thank you.
Hello. Hi.
Hello, how are you?
I'm fine, thank you. And you?
Thank you. I am good.
Can I help you? Can I help you?
This mango. Mango?
Mango.
Ah.
Mango đây. Mango. Mango. No sugar, no spicy.
Ah, okay. Oh, no sugar.
60. Half kilo, 500 gram.
Okay. How much this?
60.
60.
No sugar.
Okay, I come. I be okay.
Come back. Come back đi khao nghe.
Thank you. Bir kere aldım yedim de güzeldi ya. Tadı harikaydı yani. Etler, metler, kaburga. Domuz ama işte ya. Domuz olmasa alınır da. Bu kurbağa olayını iki kere gördüm. Bu da ikinci görüşüm. Yine böyle. Kesiyor kesiyor atıyor. Bakalım nereye çıkacağız. Pazar bayağı büyükmüş ya. Geldiğime değdi. Abi çok büyük ya.
Bóng cho có nhiều đồ luôn á. Còn muốn cho quá nhưng mà nào bó muốn cái bếp quá. Mà chưa qua bóng nó còn bóng lam còn kỹ. Qua bóng cho có gì mà nó có bóng cho luôn.